Evet. Hadi bakalım şimdi Naz'ı en çok kim tanıyor oyunu oynuyoruz. Tamam mı Naz?
Evet.
Sen, sen cevap vermiyorsun, tamam mı? Sorduğumda cevap vereceksin. En sevdiği yemek. Naz'ın en sevdiği yemek hangisi? Bakalım babası mı daha iyi tanıyor, ben mi? Bitti mi?
He.
Naz, senin en sevdiğin yemek ne kızım?
Em, yumurta.
Makarna yazdım sen.
Makarna yazdım.
Ya <laughs> bilemedik.
<laughs>
<laughs> İkimiz de sıfır puan. En sevdiği renk.
Em, şey.
Nazcığım söyle, en sevdiğin renk?
Em, mor.
Aa, ben de Elsa mavisi yazmıştım.
Pembe.
Yine bilemedik. İkimiz de tanımıyoruz seni kızım. En sevdiği meyve.
E bunu bilmeyecek ne var? Tabii yanlış, yanlış söylemez.
Naz, en kavun mu?
Kavun. Evet.
<laughs> Allah
<laughs> Elma yazdım sen.
Elma.
<laughs>
Allah Allah. En sevdiği oyuncağı.
Aa, onu ben bilemem, hep sen evdesin.
E, bilmen lazım.
Neydi şu atın ismi?
Ben sana gösteririm, söylemem, tamam mı?
My Little Pony mi?
Ee,
Ben gö ben ben gösteririm, söylemem, tamam mı?
Yaz. Tamam, en sevdiğin oyuncak hangisiymiş?
Dökeyim, bulamıyorum.
Poşette var. Poşette de var. Bırak onu.
Şu an
Ya aklına gelmiyor mu oyuncakların?
evet. E, yapma.
Yapboz mu?
Evet.
Pony, ben de pony yazdım.
o.
Gene bilemedik. Hiçbir şey bilemedik. <laughs> En sevdiği çizgi film.
Geldim.
Da ben bilmiyorum isimlerini.
Ya ben bir şey uydur işte.
Bilmiyorum ki isimlerini.
Gördüğün kadarıyla.
Bilmiyorum, ben hiçbir şey görmedim.
Hiç mi çizgi film görmedin?
Yok, çizgi izlediği Elsa yazdım.
İzle. Tamam. Naz, en sevdiğin çizgi film göstermek yok ama çocuğa ipucu verme.
Niye? E, okumayı biliyor musun abi?
Söyledin. <laughs> Naz, en sevdiğin çizgi film?
Hmm.
Sus.
Ya, Elsa değil.
Naz, hangisi? Hadi. Zaman geçiyor.
Ee, poniler.
Ya patron bebek yazdım ben de. Kızım patron bebeği çok izliyorsun ama.
E, ama çünkü ponileri unuttum.
En sevdiği şarkı.
E, ama çünkü o zaman ponileri unutmuştum.
Vallahi ben bunların hiçbirini bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Şarkı ismi bilmiyorum.
Yahu ya yabancı şarkılar söylüyor ya sürekli.
Bilmiyorum ki. Şu kızlar oynuyor mu?
E yaz Blackpink.
Bilmiyorum. He, tamam.
Ay çocuğa söylüyoruz. En sevdiği şarkı?
Aa, e, Elsa şarkısı.
Elsa mı? Lili şarkısını yazdım ben de. Kızım hiç mi bir şey bilmiyoruz? En sevdiği prenses. <coughs> En sevdiği prenses hangi prenses?
Elsa.
Ya ikimiz de bildik. <laughs> İlk defa bir tane ikimiz de bildik. Hem babası hem ben.
Bana.
Naz'ın kilosu.
Bana.
Tamam.
Buçuklu yazabilirsin ha, en yakın değer kazanacak.
Tamam.
Naz'ın kilosu kaç? Yazdın mı?
yirmi.
yirmi mi? Ben de yirmi buçuk yazdım. Gel Naz, hemen tartıyoruz seni.
Nerede tartı?
Şurada tartı. Geç bakayım. Anam on dokuz nokta üç, bu zayıflamış. <laughs>
E ben daha çok yakınım.
Sen birdin. Baban iki oldu, ben bir kızım. Peki en sevdiği YouTuber?
E anne, ben onu...
Şey şu kız erkek anası babası var ya. Kız anası babası.
Her şey tamam. Tamam anladım. En sevdiğin YouTuber?
Anne ben unuttum YouTuber'larımı.
Tamam, hangi YouTuber seviyorsun?
Ya anne.
Yani YouTube'da videolarını izlediğin kişiler var ya, hangisini en çok seviyorsun? Dila Kent var, şey var.
Lina ve annesi.
Lina ve annesi, sen kazandın. <laughs> üç bir oldu. <laughs> Ben Dila Kent yazdım. En sevdiği masal.
Ben, ben, ben.
Sus kızım, söyleme ha.
Tamam.
Şey.
Allah Allah Allah.
Sus sen, sus söyleme. En sevdiğin masal hangisi kızım?
Um, neydi?
En sevdiğin.
Tabii ki de e, üç dediğinle söyleyeceğim.
bir, iki, üç.
Tabii ki de Elsa.
Elsa mı?
Evet.
Sen ne yazdın?
Kül kedisi.
Ya ben de kuzucuklar, yedi küçük oğlak.
Ben uzaklaşıyorum,
Ee, heh, boyu, boyu kaç Naz'ın?
Oho!
Bileceksin, babasıysan bilmen lazım.
Hiç ölçmedik ki.
İşte uyu, işte görüntüsüne bak da söyle.
görüşürüz. Böyle dönerek bak.
Tamam.
<coughs> Yazdın mı? Şimdi hemen boyunu ölçüyoruz Naz'ın.
Ben de diyorum onu niye getirdim?
<laughs> Murat ölçer misin? Şu sıfır değil, şu sıfır. Evet, Naz'ın boyunu ölçüyoruz. Gel kızım.
yüz yedi santim yazmış.
Ben şuradan, ben yüz yedi santim yazdım. Sen doksan beş.
Kaldır kafanı kızım. Oha maşallah.
yüz on iki.
E sen bunlardan hep ilgileniyorsun.
<laughs> Ben kazandım. üç iki olduk. Ve
Bak bak.
ve bitti. Kalmadı.
üç iki.
O zaman babası kazandı.
Hmm.
<laughs> Baba kazandı kızım.
Daha fazla yapsaydın.
Ceza ne? Bana vereceğin ceza ne?
Em, em, yirmi beş saat benim kölem olacaksın.
Bana bir ceza verecek Naz şimdi. Oo, yirmi beş saat.
Hem de cumartesi.
Ee, zaten ben senin her zaman kölenim. <laughs>
<laughs> Hayır, kölem değilsin.
Tamam peki. yirmi beş saat senin kölen olacağım. Anlaştık.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Anne dur bekle. Dur dur dur. Ee, arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım. <laughs>
Dara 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 dara. Bir dakika.
Ha.
Dur şöyle bir dans edeceğim önce. Hop.
Evet.
Dara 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 dara
Abone olmayı unutmayın.
dara dara dara.
Hadi ne söyleyeceksin?
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir de bir de kalp, bir de bir de kalp gönderin bize kalp.
Bir de kalp yap arkadaşlarına.
Bir de em, em, şuradaki em, em, şuradaki şey tuşa basmayı unutmayın.
Zil tuşuna.
Evet, zil tuşuna, yani yani kırmızı zil tuşuna.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.